Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle marteniçka yapacağız. Marteniçka bir bileklik. Bu bileklik Balkanlarda ve eski Türklerde güzel bir olumlama olarak kullanılırmış. Gördüğünüz gibi marteniçkalarımız hazır. İsterseniz böyle farklı nazar boncukları, mavi boncuklar da takabilirsiniz ya da böyle sade de yapabilirsiniz. Kolunuza takabilirsiniz. Martenişkaları 1 Mart'ta takacaksınız kolunuza. Bunu unutmayalım. Şimdi nasıl yaptım göstereceğim. Bakın burada 9-10 tane bileklik var ve yarım saatte yaptım. Siz de bundan yaparak sevdiklerinize hediye edebilirsiniz kullanmaları için. Ben normal orlon ip kullandım. Santim olarak da 40 santim. Kırmızı ipim de böyle canlı bir kırmızı lif ipinde vardı. Bunu da iki kat yaptım beyazın kalınlığına ulaşması için. Yine aynı şekilde bu da şöyle 40'tan tuttuğum zaman bakın başa kadar gidecek. Yani bu da 40 santim aynı ölçüde. Her iki ipimin uç kısmından bir düğüm atıyorum. Ben de mantar pano vardı. Ona sabitliyorum. Siz dilerseniz başka yere de sabitleyebilirsiniz ya da bantla masaya da yapıştırabilirsiniz. Böyle sabitledikten sonra beyaz ipimi kıvırmaya başlıyorum. Bakın ipimin kıvrım yönü de aynı şekilde, bu şekilde sağa doğru kıvırmaya başlıyoruz. Beyaz ipimi bayağı kıvırdım. Bakın bu kıvrımlar oluşacak. Çok kıvırırsanız güzel bir kıvrım elde edersiniz. Bu kıvrımın açılmaması için hemen iğneyle buraya ucunu sabitliyorum. Şimdi kırmızı ipimi de yine aynı yönde, yani sağa doğru kıvırıyorum.
Kırmızı ipim de bakın kıvrıldı. Yeterince kıvırdığımı düşünüyorum. Şimdi bu her iki ipin ucunu elime aldım. Buradan da bir düğüm atıyorum. Bu bilekliğinize büyük gelebilir ölçü olarak ama ben rahat rahat yetişsin diye 40 santim yapıyorum. Bakın böyle yaptığımız zaman martenişkamız hazır. Hazır olan martenişkamızı bileğimize ölçtüğümüz zaman bakın bu şekilde fazlalıklar böyle duracak. Çok fazla durmasını, fazlalık olmasını istemezseniz dipten kesebilirsiniz de bu uç kısımları. Önce asansörünü yapalım. Yani açıp kapatabilelim düğüm yapmadan. Bakın bu uçtan bir düğüm yaptım. Sıkılaştırmadım. Diğer uçtan da bir düğüm yapıyorum. Sıkılaştırmadım. Buradaki düğümü karşıdakinden geçirdim ve düğümü sıkılaştırdım. Şuradaki düğümümüzden de bu ucu geçiriyorum. Yine düğümümü sıkılaştırdım. Şu uçlardan çektiğimizde bilekliğimizi sıkabiliyoruz ya da şöyle çektiğimizde açıyoruz. Bakın buradan, buradan çekiyoruz, sıkılaştı. Yavaş yavaş açtığımızda bileğimize göre ayarlayabiliyoruz. Martenişkamız hazır. Bunu 1 Mart'ta bileğimize takıyoruz. Mart ayı boyunca da takabiliriz. Başlangıcı 1 Mart. Ve leylek ya da kırlangıç gördüğümüz zaman bilekliğimizi çıkararak çiçek açmış bir ağaca bağlıyoruz. Ve istediğimiz dileği diliyoruz. Tabii ki bu bir inanç meselesi ama sadece bir olumlama olarak düşünün. Umarım sizler de yapmak istersiniz. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.